Happy happy happy. Ding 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 ding. Happy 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 happy. Happy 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 happy. Happy happy happy. Ding. Happy happy. Evet arkadaşlar, evimde happy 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 yapıyorlar. Bye. Bye bye. Evet.
Asla kırmızı bir dondurma yemeyin. Asla.
Evet arkadaşlar, bugün okula gidiyorum. Niye? Niye bir yıl tatil olmuyor? Ben neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Chicleteira, bicicleteira, sai pelas ruas dando bobé.
La fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Así vienes a mi cama, a mi cama. La fama, mala.
Zirve tek kişiliktir derler. Yanlış bilgi. Asıl gerçek olan zirveye çıkabilecek tek kişiliğin olmasıdır. O da zaten çoktan yerini almıştır.
Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Korkmuyorum.
Oğlum ben bakkala çikolata almaya gidiyorum. Çikolata ister misin? Evet. Oğlum kahveden çağırıyorlar. Okey'e dördüncü lazımmış. Gelmek ister misin? Evet. Oğlum ikinci Dünya Savaşı'nda yaralı halde esir düşen askerlerin tedavi gördükleri hastaneyi patlatıp düşmana kalıcı bir hasar vermek ister misin? Evet. Oğlum ben bakkala çikolata al...
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Bu pantolon güzel, verir misin? Tam da üstüme oldu.
Веночек в утренней росе цветок, соловья запев, свисточек, сок березовый глоток.
Тишины послушать волю, по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь, а не то
Baba bu beyaz içeceğin tadı çok güzelmiş, bayıldım.
Rica ederim oğlum, afiyet olsun.
Ben bundan sürekli çok istiyorum. Nasıl yaptın?
Ben yapmadım ya, inek yaptı.
İnek mi? Şeyi bizim sarı kızdan mı aldın?
Ha, sarı kızdan aldım.
Nasıl aldın? Baba konuşsana. Baba bu beyaz içeceğin tadı çok...
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var.
O zaman siz hepiniz
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Ters
Gördüğünüz gibi e, bir tane şort videosu yayınlamıştım. Canavar bizi kovalıyordu. E, işte o zaman e, ne oluyor be? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Backrooms'a giriyoruz. Arkadaşlar ben de hepinize merhaba arkadaşlar. E, bugün canavardan kaçacağım. E, şey işte hani short videosu var ya, canavar kovalamıştı. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar düştüm, düştüm, kaçın. Gel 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 gel. Lan beni yakaladı. Hepinize merhaba.
Oğlum sana araba Ali, yok baba yok baba. Oğlum Oğlum sana araba Ali, yok baba yok baba. Oğlum Sana tarla Ali, yok baba yok baba. Oğlum sana karı Ali, he baba he baba. Oğlum.
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Çocuklar bu ne ya? Sınıf ceset gibi kokuyor ya.
Hocam Mehmet arkada kuru fasulye yiyor.
Mehmet oğlum sen niye sınıfa kuru fasulye getiriyorsun? Milletin canı çeker kokar.
Benim canım çekti.
Çabuk dışarı çıkar şunu ya.
Hocam o zaman Ahmet'i de çıkaralım.
Ben ne alaka?
Çocuklar bu ne ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, canlı yayın çekmiştim hatırladığınız. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat sonra canlı yayın açıyorum. Canlı yayını bekleyiniz. Evet arkadaşlar.
Teslim ol asker, yoksa seni vururum.
Bana mı dedin uzaylı kardeş?
Evet sana dedim insan. Ya teslim ol ya da öl.
Gel lan buraya.
İmdat! Uzaylı kaçırıyorlar, yardım edin. Aa, kurtarın beni. Teslim ol
Na capela do salão, uou!